Ha, oyuncağı bana verir misin? Ben onunla oynayacağım. Aa, ağaca tırmanıyor gibi tırmanıyorum. Ne oluyor ya? Niye çıkamıyorum? Bana bir şeyler oluyor galiba. Elcik gel bakalım buraya. Sana ihtiyacım var. Gidelim. Niye hareket ediyorsun? Ben seni yiyeceğim. Niye tırmanamıyorum acaba? Burada bir gariplik var. Normalde kediler her yere tırmanır. Hah. Bak işte. Nerede o el? El kayboldu. Biri bana el uzatabilir mi? Neredeymiş bakalım o eller? Hah. Geldi sonunda el. Ama şu an seninle oynayamam, başka bir şeyle uğraşacağım. Geciktin. Ben sen demedim mi demin gel diye? Şimdi ben kuyruğumla oynayacağım bir kere. Ayağıma hayır diyemem. Gel bakalım küçük ayak. Yine çıkamadım. Burada birinin elini yine gördüm. Alsam mı acaba eli? Eli çok güzelmiş onun. Gel bakalım el. Kulağım kaşındı, kaşıyım biraz. Heh, şimdi hazırım. Son 2, 3, 4. Gel bakalım el buraya. El. Bir gelsene. Elcik. Aha. Bir ses mi duydum acaba ben? Biri bana bir şey mi dedi? El sen mi dedin bana bir şey? Aynen, biri bana bir şey diyor. Duyabiliyorum. Heh. Çıktım çıktım. Aa, çıkamadım, geri düştüm. Orada bir şey var. Alayım onu ben. Nam nam nam. Karpuzu tadı da ne güzelmiş. Bunlar hep bana verin. Kışın niye vermiyorsunuz, yazın veriyorsunuz? Halbuki karpuz kış meyvesi. Ay ne güzel de karpuzun tadı var ya. Sulu sulu. Ay ne güzel hava hepsi. Elleme beni, ben uyuyacağım. Elleme. Uyuyacağım ben. Ya bir uyutmadınız ha. Piş, bir uyutmadınız. Ben uyuyacağım. Bir uyutmak bilmiyorsun. Bırak sahip beni.
Aa, sinirleniyorum ama bir uyutmadınız beni. Aha bayılacağım. Bak bayılacağım az sonra, elleme beni. Şş, alo kime diyorum? Hah. Bayıldım işte. Bak bayıldım. Beni ellersen bayılırım böyle. Bayıldım işte bak. Bak elleme dedim. İyi ki bayıldım ya. Bir rahat vermediniz. Sabahtan beri uyumak istiyorum. Akşam bir dert, sabah bir dert. İkide bir oyun oynayacağım sizle. Ben hem daha bebeğim.